Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, 11 Ağustos Pazartesi itibariyle günün ikinci sohbetini de gerçekleştirmek üzere geldim karşınıza. Değerli kardeşlerimiz, ilk sohbetimiz hiç şüphesiz Galatasaray'la ilgiliydi ve Galatasaray'da atılacak olan bazı adımları belirtmekle birlikte, yani yapılacak olan 4 transferden söz etmiştim. Onlar tabii biraz daha gelişmeler olunca ayrı bir sohbet halinde sizlere aktaracağım şeyler ama ben özellikle Galatasaray'da son zamanlarda yaşanan bazı güzellikleri anlatmaya çalıştım. Yani Galatasaray'ın yıldızları nasıl bulup getirdiğinin sırrını anlattım, paylaştım sizlerle. Galatasaray yıldızları buluyor, kiralıyor, onları kendine aşık ediyor, sonra nikahı basıyor dedik arkadaşlar. Böyle bir sohbetimiz oldu. Güzel bir sohbet. Beğeneceğinizi umuyorum. İzleyemeyenler aşağıda sohbetimiz duruyor. Lütfen izlerseniz sevinirim değerli kardeşlerimiz. Şimdi günün ikinci sohbeti. Bu ikinci sohbet önemli. Biraz daha günümüzün gerçeklerini anlatıyor. Ağlamaları, sızlamaları. Zaten ekranda bu tipleri gördüğünüz zaman sohbetin ana konusunu da hemen anlamış olacaksınız değerli kardeşlerimiz. İşte son dönemlerde yaptıkları şeyleri, hani isimler gidiyor, cisimler değişiyor ama sonuçta kurallar değişmiyor. Ağlama, sızlama yine devam ediyor. Ağlamaydı, işte yok yapıydı, yok sapıydı, yok antindi, yok kuntindi, yok dalga dümendi. Aynen devam ediyorlar. Artık bunların içerisine Galatasaray korkusu, Galatasaray nefreti, düşmanlığı, kini, öfkesi öyle bir yerleşmiş ki arkadaşlar, adına ne derseniz deyin, Galatasaray'sız adım atamıyorlar. Herhangi bir şekilde yatarken, kalkarken arkadaşlar, ne bileyim yürürken, rüyalarında, hayallerinde hep Galatasaray var. Ki sadece yönetim değil arkadaşlar. Bunlar işte taraftarlarının önemli bir kesimi. Bunlara gönül verenlerin büyük bir kesimi. Artı yazarları, işte yorumcuları, yalayıcıları, yıkayıcıları, alın birini, vurun diğerine. Hepsi aynı kafayla hareket ediyorlar. Hani sıyırmışlar, kafayı sıyırmışlar, balataları yakmışlar, kimyalar bozulmuş, dengeler bozulmuş. Galatasaray'sız hiçbir cümle kuramıyorlar. Divan toplantısı yapıyorlar. 3 saat sürüyor. 2 saati Galatasaray'la geçiyor. Fenerbahçe ismi kongrelerinde atıyorum 100 defa geçiyorsa Galatasaray ismi 150 defa geçiyor. Daha bunun gibi neler. Ha bu arada doğru, düzgün, mantıklı olan Kesimler yok mu? Kişiler yok mu? Gruplar yok mu? Var. Onlara hiçbir şey demiyoruz. Onlar arkadaşlar geçmişin işte rahmetli Faruk Ilgaz'ları, rahmetli Yüksel Günay'ları, rahmetli Güven Sazakları ruhuyla hareket eden insanlar var. Onlara saygımız sonsuz. Fenerbahçe arkadaşlar son dönemlerde tabii ki başarıya, şampiyonluğa hasret kaldığı için gelenler de işgal ettikleri koltukların haklarını veremedikleri için ne yapıyorlar? Tek bildikleri şey antin kuntin, dalga dümen, al külah, ver takke. Bunlarla da bir yere varılamayacağını anlamaları lazım. İşte geçen sene en son yaşadıkları, düzenledikleri acılı lahmacun partilerinden birini ileri sürdüler. Her türlü saçmalığı, rezilliği yaptı. Yalanı, dolanı yaptı. En sonunda boyunu ölçüsünü aldı, firar etti. Etti kardeşim, gitti. Şimdi onun yerine başkaları çıktı. İşte bu sakallı çıktı. Bilinen birileri çıktı. Daha önce başka birileri vardı. O vardı, bu vardı. İşte başkanları var. Tamam, eyvallah. Yani tabii ki kendi kulüplerinin haklarını savunacaklar. Ama bunlar yalanla, dolanla, ipe sapa gelmeyen iftiralarla olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Gerçekleri göreceksiniz. Bunların dediği gibi bakın şimdi bunlar daha ilk hafta ligin yeni sezonu yani 25-26 sezonunun ilk haftasının maçları oynanmadan rezil oldular. Rezil oldular. Öylesine rezil oldular ki ayrıntılara girmeye, uzatmaya gerek yok. Galatasaray Gaziantepspor deplasmanına gitti. Maçı 3-0 kazandı. Galatasaray arkadaşlar 5 de yapabilirdi, 8 de yapabilirdi. Kaldı ki ağır abiler diye adlandırdığım ne Osimhen'in ne Icardi'nin oynamadığı, işte daha eksiklerinin, önemli derecede eksiklerinin var olduğu bir dönemde bile Gaziantep'i ilk 45 dakikada attıkları gollerle 3-0 mağlup ettiler ve ondan sonrasına da hiç de zorlamadılar. Çünkü neredeyse 35 derece sıcaklıkta oynanan bir maç, patates tarlası gibi zeminde oynanan bir maç. Nitekim bu defa Gaziantepspor büyük bir şanssızlık yaşadı ve önemli futbolcularından biri sezonu kapattı, sakatlandı. Öyle bir tarla gibi sahada. Federasyon tabii ne iş yapar? Bu sahaları neden denetlemez? Neden bunlara onay verir? Onu anlamak mümkün değil. Maç bitti. Galatasaray kazandı. Maçta tabii her maçta olduğu gibi, olabileceği gibi kritik, tartışmaya açık pozisyonlar var. Vay efendim, bu pozisyonları daha incelemeden, bakmadan bu sakallı Emmim hemen bildiriyi yayınlamış. Tabii başkanından onay alması öyle bir bildiri yayınlayamaz. İşte daha işte 37. saniyede Antep'in penaltısı verilmedi. 1. dakikada Galatasaray lehine şöyle oldu, böyle oldu. İşte asarız, keseriz, yaparız, ederiz. Hakemlere suçlama, MHK'nin başına suçlama, atsın, atın görevden, araştırın ilişkilerini, her türlü. Ya kardeşim öyle bir bildiriye gerek yok. Senin bu MHK ile bir sorunun varsa Galatasaray'ı Gaziantep'te galip getirdiklerine inanıyorsan, hakem Ali Şansalan, işte onlar bunlar, hemen federasyon başkanı zaten elinizde emir eli gibi çalıştırıyorsunuz. Adam bir dediğinizi iki etmiyor. Çağırırsınız, gel lan buraya dersiniz. Kulübe çağırırsınız oraya. Bu MHK başkanını hemen gönder. Ali Şansalan'ın hakemliğini bitir. Bunlar Galatasaray lehine penaltı verdiler. İşte Gaziantep lehine vermediler. Estok oldu, köstek oldu. Galatasaray'a maç kazandırdılar dersiniz. Olur biter. Yani bunlar arkadaşlar rezilliğe bakın ya. Gaziantep'te oynanan maçın ardından iddia ettikleri pozisyonları yorumlayanlar ki bunlar ne diyordu bunların başkanı Buzak? Ben işte yayıncı kuruluşun triosuna, TRT'deki işte Gezer Gezmez'e, bilmem neredeki Aydınus'a, Karanlıkus'a ona bakarım, buna bakarım. Onlar ne diyorsa benim için asıl olan odur diyorlardı. Ve geçen sene ısrarla Galatasaray sarı kart görmüyor da estekli de köstekli de. Nitekim abi bu sene şu anda şikayet ettikleri Galatasaray lehine penaltı verdi, Gaziantep lehine penaltı vermedi diye şikayet ettikleri Ali Şansalan aslında Galatasaray'ı doğradı. Galatasaray'a kasıtlı olarak hele ki bir iki tane oyuncuya öyle kartlar gösterdi ki tam komedi ötesi. Ve Galatasaray'ın, bakın Galatasaray'ın kazandığı penaltıyı vermedi. Kim verdi? VAR verdi. Rakip takımın kalecisi çıktı ceza sahası dışında bariz gol pozisyonunda topu elle kesti. Atmadı. VAR attırdı. Daha bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Şimdi bunların dediği trio, işte o Zirio, Çakar Çakmaz, o, bu, diğerleri, alayı bir iki tane bunak, miadı dolmuş kişi hariç herkes, onlar belli ki bir yerlerden nemalanıyorlar. Hepsi aynı şeyi söylediler. Galatasaray'ın kazandığı penaltılar doğru, kırmızı kart doğru. Gaziantep'in öyle penaltı beklediği pozisyonlar falan hikaye yok, böyle bir şey dediler.
Ama buna rağmen ağlamalar, sızlamalar devam ediyor. Yaygara koparmak devam ediyor. Belli ki bunlar net bir şekilde hani korkmasalar, utanmasalar, sıkılmasalar, çekinmeseler arkadaşlar hiç de kıvırmaya da gerek yok. Biz bu sene Galatasaray'ı bu ligde istemiyoruz. Galatasaray'sız bir lig istiyoruz diyecekler. Beklentileri bu. Hatta federasyona gidip işte mümkünse Galatasaray sahaya 9-10 kişi, 9 kişi çıksın. Galatasaray belirli futbolcuları oynatmasın. Hatta birileri çıktı işte haksız rekabet var. Rekabet kurulu devreye girsin. Bilmem ne olsun falan filan. Yani işin içinde UEFA olmasa, FIFA kuralları olmasa bunlar Galatasaray'a burada her türlü zulümü, puştuğu çok daha fazla yapacaklar. Ama yemiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde ne pislikler, ne puşluklar ortaya atacaklar, ne rezillikler ortaya atacaklar, daha ne saçmalıkların peşinde koşacaklar. Doğrusunu söylemek gerekirse merak etmemek elde değil. Şimdi bakın federasyon işte bunlar bir tane üçüncü ön eleme Şampiyonlar Ligi'ne kalabilme adına playoff öncesi üçüncü eleme oynuyorlar Feyenoord'la. Maçlar ertelenecek, maçları oynayacakları ilk lig maçını erteletiyorlar. Örneğin işte yarın ayın 12'si değil mi abi? 12'sinde Feyenoord'la şey yapacaklar. Rövanşı oynayacaklar. 2-1 kaybettikleri maçın rövanşını. Eledin şeyi diyelim ki elesinler. Elesinler de Benfica ile bir playoff oynasınlar. Peki diyelim ki yarın turu geçti. Hafta sonu İzmir'de Göztepe ile oynayacağın maçın ertelenmesini isteyecek misin? Goy goycular hemen demiş ki İzmir'deki playoff öncesi Benfica ile oynanacak olan maç öncesi Göztepe maçı ertelensin. Hiç oynamayın abi. Ertelensin. Alanya maçından 3 puan. İzmir'deki Göztepe maçından hanene 3 puan yazılsın. Beşiktaş'ın maçı ertelendi. O ertelendi. Yani her türlü rezillik, kaos bunlar istedikleri gibi organize ediyorlar. Şimdi bunların hani kıvırmalarına, ona buna gerek yok abi. Açık açık söyleyin. Biz Galatasaray'sız bir lig istiyoruz. Galatasaray'ı bu ligde istemiyoruz diye söyleyin. Galatasaray'a bir antin kuntin dalga dümen bir tuzak kurulsun. Bir şekilde ekarte edilsin. Şimdi bakın bunlardan ben her türlü pisliği puştuğu bekliyorum. Örneğin bu hafta şimdiden söylüyorum. Bu hafta Galatasaray'ın rakibi kim? Arka bahçe. Burman'ın, Hurman'ın mıydı neyse. Hurman'ın takımı Karagümrük. Şimdi Karagümrük'ten belirli futbolculara dikkat edin. Özel olarak bundan sonra zaten Galatasaray'ın özellikle ve özellikle arka bahçe takımlarıyla yapacağı maçlarda özel olarak görevlendirilmiş oyuncular göreceksiniz sahada. Tahrik etmek. Bakın bu Gaziantep maçında vardı mesela.
Gaziantep'in kaptanı pozisyonundaki Maximin neydi? Bunları yaptı. Mesela hiç alakasız yerde Sanchez'e sarı kart gösterdi. Yani böyle özel provokatörlük yapacak futbolcuları özellikle yine söylüyorum arka bahçe takımlarında çok göreceksiniz. Böyle işte bu Burma'nın, Hurma'nın takımı etkin olduğu takımlar gibi takımlarda göreceksiniz. Sahaya çıkacaklar. Galatasaray'ın etkili futbolcularına, Osimhen'e, Sané'ye, Barış Alper'e, Yunus'a, Icardi'ye vesaireye özel olarak tekmeler atılacak. Tahrik edilmesi için, kırmızı kartla oyundan atılması için bu Galatasaraylı oyuncuların üstüne oynanacak da oynanacak. Her türlü pisliği, puştuğu yapacaklar. Ben buradan söylüyorum, ben uyarıyorum. Bunlar olduğu zaman aa böyle oldu, şöyle oldu demeyin arkadaşlar. Bunu şimdiden, yani testi kırılmadan biz tedbiri alalım, yolu gösterelim. Anlatabiliyor muyuz arkadaşlar? Yani her türlü pisliği, puştuğun daniskasını, çok daha fazlasını yapacaklar. Her maçta vur kır parçala yapacaklar. Galatasaraylı oyuncuları tahrik edecekler. Bunu hatırlayın. Geride kalan sezonun son lig maçında Başakşehir'de Bağ isimli bir futbolcu vardı. Osimhen'e nasıl tekmeler attı, nasıl dirsekler attı, Osimhen'i çıldırttı. Kasıtlı yapmaya çalışıyor çünkü. Allah'tan maçın devre arasında Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ o provokatör futbolcuyu sahadan çıkarttırdı. Bakın böyle rezillikler var. Rakip takımların antrenörleri sahaya sürecekleri özel olarak görevlendirilmiş futbolcularla Galatasaraylı oyuncuları sakatlama, tahrik etme, kırmızı kart görmelerini sağlama bakımından her türlü pisliğin, puştuğun daniskasını yapacaklar arkadaşlar. Ben bunları size şimdiden anlatıyorum. Şimdi bu ekranda gördüğünüz kişiler hiç boş durmayacaklar. Bakın bu gördüğünüz şu sakallı var ya, ilk gün hemen Galatasaray Antep maçından sonra bir demeç patlattı. İşte Gaziantep'in 37. saniyede penaltısı verilmedi. Galatasaray'ın kazandığı penaltılar penaltı değil dedi. Galatasaray'ın hakemle haksız falan kazandığını söyledi de söyledi de söyledi arkadaşlar. Şimdi niye oraya baktım abi? Orada bir altyazı geçiyor. Fenerbahçe'de Alexander neymiş efendim? Zinçehenko, buradan zor okuyorum ama işte girişim girişim falan filan. Yani abi böyle ipe sapa gelmeyen her türlü pisliğin puştuğun fazlasını göreceksiniz. İşte söylediğim şu kişi, şu tip O rezil olduğu ki kendi yorumcuları, kendi amigo yorumcuları bile o bildirinin saçma sapan olduğunu anlattılar. Rezil oldular, madara oldular ama Türkiye'de her şey olunuyor, rezil olunamıyor. Şimdi arkadaşlar bu adam yetinmedi. Yine saçmalamaya, tehditler savurmaya devam ediyor. Ya biz bunun daha önce işte lahmacun partilerinin elemanını gördük. Sonra da nasıl firar ettiğini, kirişi kırdığını gördük. Şimdi bunun yerine başkasını koydular. Bunlar bitmez tabii. Bunların sürekli biri gider, biri gelir. Adam o kadar saçma şeyler söylüyor ki arkadaşlar, mümkün değil ya. Mümkün değil yani. Kabul etmek mümkün değil. Diyorum ya, bunların derdi bu ligde Galatasaray olmasın. Biz Galatasaray'ı istemiyoruz. Galatasaray bu futbolcularla sahaya çıkmasın. Federasyondan işte önümüzdeki günlerde zaten başka türlü önlemler almalarını mutlaka isteyecekler. İşte az önce de söyledim. Sakatlama, o, bu, tahrik etme, her türlü pisliğe puştuğu hazırlıklı olun. Buradan zaten anlıyoruz. Şimdi bu adı Sertaç'mış. Garip de bir soyadı var. Neyse. Bu sezon diyor geçmişten farklı olarak daha sert ve proaktif bir stratejiyle hareket edeceğiz diyor. Ne demek arkadaşlar bu ya? Ne demek? Neyi, neye, kime karşı ne yapacaksın? Sana ilk maçta ne oldu? Sen maç bile oynamadın ya. Şu anda Galatasaray'ın rakibi bile değilsin sen ya. Hiç kimse seni Galatasaray'ın rakibi olarak göstermiyor bile yani. Kendi adamların bile göstermiyor. Paçaları tutuştu. Diyorum ya, Galatasaray bu ligde olmasını istiyor. Devam ediyor yani. Hakem atamalarından fikstüre, maç oynanmasından kurallarına, kuralların işte kadar bilmem şununa bununa kadar arkadaşlar bir sürü böyle hani bu kirli yapının aktörleri bugüne dek gördükleri en sert tepkiyle karşılaşacaklar. Kim ya? Bir kirli yapı var. Peki kim bu kirli yapının aktörleri? Kim? İsim verin değil mi? Bunun bir öznesi olur yani. Yok işte oyun kurallarıydı da sahaydı da yok. Yani Galatasaray eğer 5. dakikada penaltı kazanıyorsa penaltısı verilmeyecek mi? Yani sizin dötünüz bunları yiyecek mi yani? Yemeğe yeter mi zannediyorsunuz? Ya bunun UEFA'sı var, FIFA'sı var ya. Ya bu ne utanmazlık ya. İnsanın burasına kadar geliyor ya. Kardeşim, TFF senin elinde. Hakemler senin elinde. Lavuklar, istemiyorsanız değiştirin.
Bu nasıl bir şey ya? Siz insanları tahrik etmeyi kendinize amaç mı edindiniz? Orada milyonlarca Galatasaray kitlesi sizin bu saçma sapan demeçlerinize, onunuza, bununuza hiç ses çıkarmayacak. Her şeye eyvallah diyecek, öyle mi? Galatasaray'SIZ bir lig istiyorsunuz, öyle mi? Ayıp ya. Ayıp, vallahi ayıp ya. Tamam, yalayıcı, yıkayıcı bir sürü puştun, dalyaran bunlara destek verdiğini biliyoruz. Hırsız kılıklı, yan kesici tiplerin bunlarla el ele yürüdüğünü de biliyoruz ama bu kadar da ayıp ya. Ayıp, tahrik etmeyin kardeşim ya. Gaziantep'te Galatasaray haksız kazandıysa gidin federasyona deyin ki bu federasyon, bak siz bizdensiniz, kucağımızda oturuyorsunuz, başınıza daha büyük iş gelir, alın bu MHK'yi görevde. Ne bu demeçler, ne? İnsanları tahrik etmek, milyonlarca masum insanı, çoluğu çocuğu birbirine nefretle bakacak duruma getirmenin anlamı var mı? Galatasaray bu kadar yatırım yapacak, o olacak, bu olacak arkadaşlar. Bunlar çıkacaklar, böyle saçma sapan konuşacaklar. Bundan sonra çekeceğim bir sohbet var. Fenerbahçe basketbolda en iyi kadroyu kurup yenmiyor mu herkesi? Yeniyor. Fenerbahçe örneğin bayan voleybolda en iyi oyuncular alıp herkesi yenmiyor mu? Yeniyor. Galatasaray diyor mu orada yapı var, şu var, bu var. İyi kadro kuramadım. O benden daha iyi oyuncular aldı. Daha iyi kadro kurdu. Şampiyon oldu diyor. Lan utanmazlar. Böyle bir örnek varken siz o zaman bu şampiyonluğu basketbolde, voleybolda bu şampiyonlukları yapıyla mı kazanıyorsunuz? Gerçi sizden her şey beklenir de. Ama ben biliyorum ki kadronuz daha güçlü, daha iyi oyunculara sahipsiniz. Onu anlatacağım diğer bölümde. Ne diyor efendim? Gerekli temasları kurduk diyor. Ne demek şimdi bu? Camiamızın üzerinde diyor. Geçmiş dönemde yaşanan PFDK skandalları birer birer ortaya çıkıyor. Birer birer ortaya çıkıyormuş. Ne çıkıyorsa başka bir ülkede bu skandallardan sadece biri yaşansa o ülkede yer yerinden oynar. Tüm sorumlular istifa etmek zorunda kalır. Bununla ilgili gerekli temasları kurduk. Kurulların, bak kurulların vereceği kararları dikkatle izleyeceğiz. Lan kurullar da sizin, o da sizin, bu da sizin. Geçen sene adamın biri çıktı dedi ki biz Toksik Mu'ya hak ettiği cezaların hiçbirini vermedik dedi. Ve bundan kendilerine pay çıkardılar. Adam gerçeği söylediği halde. Devam ediyor.
İsim vererek açıklayacağız. Verin kardeşim, özne gösterin, özne gösterin. Verin, açıklayın, şu, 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 şu deyin. Eğer geçmişteki arsızlıkların tekrarı yaşanırsa isim vererek hiçbir çekince işte ya kardeşim bu açıklamaları yapan birisini futbol sahalarında yöneticiliklerden el çektireceksin. Neredesin federasyon ya? MHK ve TFF'ye çağrı. Ha, öncesi var. Umutsuzlaştırma operasyonuymuş. Neymiş efendim? Taraftarımızın öfkesini çok iyi anlıyoruz. Çünkü biz de tribünden gelmiş insanlarız. Her daim sadece bir takım lehine sonuç doğuran Türk futbolundaki haksızlıklar karşısında tıpkı onlar gibi çılgına dönüyoruz. Yuh artık ya. Yuh derler adama. Yuh derler. Yani bir takım lehine Galatasaray 25. şampiyonluğunu 24'ü 23'ü böyle kazandı, öyle mi? Kendilerinin beceriksizliği, acizliği. O zaman sen basketbolda güçlü kadro kurarak, voleybolda en iyi oyuncular alarak şampiyon olunca bunlar normal mi o zaman? Devam edelim. Camiamızın umutsuzluğa itilmesine asla izin vermeyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki daha ilk haftadan başlayan bu sistematik hatalar sinsizce kurgulanan bir umutsuzluk operasyonuymuş abi. Ya ilk haftada ne kurgulandı? Kim kurguladı? Şimdi federasyonun çağırıp bu adamın sakallarından yapışıp ispatla lan demesi lazım ama böyle bir federasyon yok. Bunlar her türlü haltı yerler. Kusura bakmayın. Bu adam bunları söyleyebiliyorsa, bunun başkanı buna onay da verdiğine göre artık siz bundan sonra olacakları bekleyin. Ne diyor abi? Öncelikle MHK başkanına tekrar sesleniyoruz. Geçmiş hataları tekrar etme gafletine düşmeyin diyoruz. Ya kardeşim MHK başkanı o bu hikaye ya. Gidin eş başkanınız, Fenerbahçe'nin eş başkanı, işte TFF başkanına al bunu görevden deyin, aldırın. Bu adamlar buraya zorla gelip oturmuyor. Bu ona sizin adamlarınız onay veriyor. TFF başkanı zaten emir eliniz gibi. İstediğini yaptırırsınız. Ne diyor? Başta temiz futbol için mücadele veren TFF başkanına baba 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 baba. TFF başkanına, çünkü onlar aynı yoldalar ya. Aynı kaptan yemek yiyorlar ya. Onu övüyor. Tamam. Başkanı olmak üzere bu kangrenden kurtulmak için herkesin farkında ve kararlı olması gereken bir dönemdeyiz diyor. Neden bu adama ceza verilemediğini, bu açıklamayı yapanların neden yakasına yapışmadıklarını buradan anlıyoruz. Bugün ikaz ediyoruz. Sonuçlarına katlanmaya hazır olmayanlar bu kirli yapının içinde yer almasın diyor ve Fenerbahçe ve Türk futboluna çağrı demiş. Ondan sonra da işte hakem atamaları, maç planlaması, carttı, curttu, böyle abi bir sürü saçma sapan şeyler söylüyor. Şimdi bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Bunlar eğer doğruysa bakın ben şunu söylüyorum. Diyelim ki bu adamın söyledikleri doğru. O zaman federasyon görevini yapmıyor demektir. Hani destek verdikleri, işte Türk futbolu için şunu yapıyor, bunu yapıyor dedikleri federasyon görevini yapmıyor. Galatasaray ne diyor? Federasyon istifa diyor. Trabzon diyor. Beşiktaş diyor. Siz de söyleyin. Siz de söyleyin. Bu federasyon gitsin deyin, gitsin kardeşim. Bunlar böyle çamur atmakla, karalamakla bu işler olmaz. Burada inanılmaz bir yanlışlık var. Bu yanlışa federasyonun da göz yummaması lazım. Federasyon gereğini yapmalı. Arkadaşlar bunların diyorum ya, bunların tek derdi var. Göreceksiniz, Galatasaray ligde olmasın. İşte yok şöyleydi, yok böyleydi. Vur kır parçala, Galatasaraylı oyuncular vesaireler vesaire vesaire vesaire. Gelinen nokta son derece tehlikeli, son derece saçma. Buna hiç kimsenin göz yummaması lazım. Bunlar tahrik etmek için, kaos çıkartmak için, ortalığı yangın yerine çevirmek için arkadaşlar bunu yapıyorlar. Bunların başka bir gücü yok, başka bir durumları yok. Herkes ne diyor? Bu Galatasaray şampiyon olacak. O zaman bunlar da diyorlar ki bu Galatasaray olmadan lig olsun ya da bu Galatasaray'ın başına öyle bir çorap örelim ki işte bir daha sırtını yerden kaldıramazsın. Antin kuntin, dalga dümen. Yoksa bu açıklamalar başka türlü bir şekilde anlatılamaz arkadaşlar. Şimdi ben bunu burada keseceğim. Bu adamın saçma sapan görüşleri, buna destek verenler, bunun için gerekli adımı atmayanlar, buna yeteri kadar tepki göstermeyen, işte yorumcusuydu, yazarıydı, çizeriydi. Bunları ben size bırakıyorum arkadaşlar. Ve bundan sonraki sohbetim şu. Fenerbahçe baskette şampiyon mu? Şampiyon. Niye? Çünkü en iyi oyuncuları, en güçlü kadroyu kuruyor. Fenerbahçe örneğin bayan voleybolde şampiyonluklar kazanıyor mu? Rakiplerine üstünlük sağlıyor mu? Niye? En iyi oyuncuları, en güçlü kadroyu kurduğu için. Galatasaray da bunu futbolda yapıyor kardeşim. Bu kadar basit. Sesinizi keseceksiniz. Haddinizi bileceksiniz, oturacaksınız. Ama burada böyle bir federasyon yok. Bunlara masaya yumruğu vurdu mu bunları titretecek bir federasyon başkanı şu anda yok arkadaşım. Olmadığı için de bunlar böyle atıp tutuyorlar. Meydanı boş bulmuşlar. Galatasaray bu tahriklere kapılmamalı bir, dikkatli olmalı iki, bunların kaosuna benzin dökmemeli ama hakkını da yedirmemeli. Özellikle neler olabileceğini önümüzdeki haftalarda bu sohbeti alın bir tarafa koyun. Lütfen beğenin, paylaşın ve bunu bir işaret koyun bu sohbete arkadaşlar. Dedikten sonra hepinize enişten saygılar, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde birlikte olacağız. Konuyla ilgili görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Hoşça kalınız.